Türk Kızılay savaş mağduru çocukları mutlu etmek için çalışıyor. Rusya'nın saldırısı sebebiyle Ukrayna'yı terk etmek zorunda kalan ve Dışişleri Bakanlığı'nın organizasyonuyla tahliye edilen Kırım Tatar Türkleri, Kırklareli Kredi ve Yurtlar Kurumu'nda misafir ediliyor. Türk Kızılay ekipleri yurtta misafir edilen 120 çocukta savaş travması etkisinin azalması için etkinlikler düzenliyor. Çocuk Programları Koordinatörlüğü görevlisi Serap Ateş çocuklara ilişkin çalışmalar yaptıklarını söyledi.
Burada zamanımız dolu dolu geçiyor. Çocuklar ilk buraya geldikleri zaman daha çekingen, içe kapanıktı. Faaliyetlerimize katıldıktan sonra biraz daha kendilerini ifade etme ve etkinliklere daha aktif olarak katılabildiklerini gözlemledik. Çocukları faaliyete katarken çeşitli yönergelerle, çeşitli ifadelerle yine bir şekilde iletişim kurabiliyoruz.